Gratis'te %70 indirim varmış. Ben gitmesem olmazdı. Hemen gittim kendime birkaç parça ürün aldım. Bu kremi mutlaka alın. Tüm vücut pamuk gibi oluyor. Onlu far ve ışıltı paleti aldım. Bu da eyeliner. Çok övdüler bunu. Bakalım gerçekten övdükleri kadar var mı? Koyu, çok koyu siyahmış. Bu da kaş boyası. Hiç kullanmam ama işte öylesine aldım. Bunu kullandım. Siyah göz kalemi çok güzel gerçekten. Bu zaten muah bir şey. Rimel'in benim senelerdir kullandığım. Bu da fişimiz. Boş ver fişi ne kadar tuttuğunu hiç söylemeyeyim. Şimdi bu videoyu ben size neden attım? Şimdi bu videoyu ben size neden çektim biliyor musunuz? İşte bu etiketli olan malzemelerimizi etiket izi kalmadan çıkartmak için çakmağın biri ikisi çalışmıyor hatta. Üçüncü de zorla yandı artık. Şimdi ısıttım. Isıttıktan sonra hiç etiket izi kalmadan, yapış yapış olmadan, bakın gördünüz mü nasıl kolaylıkla çıkıyor. Artık bu kadar yeter. Şimdi çok heyecanlanıyorum çünkü birkaç gün oldu ben bunları alalı ama açmaya üşendim yani. Şu üç renge bayıldım.